Kayserispor olarak bugüne kadar e, kamuoyunun beklentilerinin çok fazla üzerinde, hem de çok çok fazla üzerinde e, iyi bir futbol ve e, iyi bir puan e, kazandık. İyi futbol oynadık ve puanlar kazandık. E, biz istiyoruz ki e, maçları veya puanları saha içinde kazandığımız gibi saha içinde kaybedelim. Evet, bugün e, Alanya'ya maçı kaybettik. Rakibimizi tebrik ederiz ama nasıl kaybettik bunları da konuşmak gerekir diye düşünüyorum. E, bence hiç hak etmediğimiz bir sonuç. Rakibimize nerede maçın, neredeyse maçın başında Kandeyaş'ın pozisyonu haricinde pozisyon vermeden e, çok fazla kırılma anının yaşandığı pozisyonları birer birer saymak istiyorum hatta. Kendi Cardozo ile ilk yarı kaleciyle baş başayken yapmış olduğumuz tercih hatası. Ondan sonra e, Mensah'ın Furkan'dan kazandığı toptan sonraki e, pozisyon, faul pozisyonu. Golden önceki faul pozisyonu. E, iki birden sonraki Emrah'ın yapmış olduğu tercih. E, üç birdeki penaltı pozisyonu, Bilal'in kurtardığı penaltıdaki pozisyon. E, bunları ondan sonra Cardozo Fer mücadelesinde Cardozo'ya gelen e, darbe. Bu maçı bu şekilde kaybettiğimizi düşünüyorum. E, çok iyi oynadık. Bence rakibe doksan dakika boyunca sahanın içinde çok acı çektirdik. Çok yüksek şiddetli preslerle çok top kazanıp e, gol pozisyonlarına girdik. Fazla pozisyon vermedik. E, ama kaybettik. E, lafımın başında, sözümün başında da söylediğim gibi e, biz bu puanları sahanın içinde kazanıp sahanın içinde kaybetmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki bu hafta içinde tam emin olmamakla beraber tam bilgi sahibi değilim ama herhalde ilk defa sezonun ortasında bir takımın üç puanı silindi. Yani biz bu puanları maçlarda acı çekerek, ter dökerek, çok çalışarak kazandığımız üç puanları sahanın içinde kaybetmek istiyoruz. Sahanın dışında kaybettiğimiz üç puanlar gerçekten bizi çok üzüyor. Ee, sezon başından beri çok fazla mesaj verdik. Eski başkanımız, şimdiki başkanımız, şehrin büyük, ileri gelen büyükleri çok destek oldular, çabalıyorlar. Onlara müteşekkirim gerçekten, minnettarım. Ama demek ki mesajlarımız tam yerine ulaşmamış. Şu an ortada e, sürdürülebilir yapı, sürdürülebilir bir yapıya ulaşamamış Kayserispor var gibi gözüküyor. Bu durum bugüne kadar kulüple, teknik ekiple, futbolcularla, taraftarla, personelle e, birlikte birleşmiş bir Kayserispor'un bundan sonra ilerlemesini zorlaştıracak gibi gözüküyor. Haliyle bizim de ilerlememizi zorlaştıracak gibi gözüküyor. Bence e, önümüzde şimdi bir haftalık bir süreç var. Hepimizin düşünmesi için e, önemli bir süreç. E, umarım e, sözlerimi çok dikkatli seçmeye çalıştım. Umarım mesajım yerine ulaşmıştır. E, Şunu da söylemek istiyorum son olarak. Oyuncularıma maçtan önce de söyledim. Gerçekten çelik gibiler. Problemlerle karşılaştılar, zorluklarla karşılaştılar. Ama hiçbir zaman antrenman yapmaktan, çalışmaktan, maçta iyi oynamaktan vazgeçmediler. Onlarla gurur duyuyorum. Ee, ama dediğim gibi Kayserispor'un bir an önce sürdürülebilir, sağlıklı bir ortama tekrardan kavuşması gerekiyor. Yoksa bu e, hem bizim hem de kulübün ilerlemesini, tünelin sonundaki ışığı görmesini zorlaştırıyor. Dediğim gibi bu hafta hepimiz için çok önemli bir hafta. Teşekkürler.